İbrahim Bey, pazar esnafısınız ve on bir Mart'ta hayatımıza giren ve hala varlığını devam eden koronayla mücadele ediyoruz.
Tabii.
Bu süreçte bir pazar esnafı olarak piyasada ne gibi değişiklikler oldu? Sizce kendini göstermeden var olan bir ekonomik kriz var mı?
Bence ekonomik kriz denen bir şey yok. Yani biz şu an on beş kişilik bir çalışan kadromuz var, iş yetiştiremiyoruz. Yani ekonomik kriz yok ama ekonomik krizin arkasına sığınan bir esnaf kitlemiz var. Yani insanlar ekonomik krizin arkasına sığınıyorlar, işlerini doğru düzgün yapmıyorlar. Biraz da pandeminin vermiş olduğu rahatlıktan dolayı e, hani biraz bir gevşemeler oldu esnafımızda. İşte devletimiz burada çok ciddi anlamda e, esnafa, halka, vatandaşa ciddi anlamda destek verdi. Kredisel anlamda. Yani <clears throat> şöyle desek yan, yanılmayız herhalde. Yani e, elini sallayana, geçene, yoldan geçene herkese bir şekilde para verdi, dağıttı ciddi anlamda. Sosyal yardımlaşma paralarıdır, işte pandemi destek paraları, aile paraları, işte esnafa e, düşük e, oranlarla krediler. Ciddi anlamda bir herkes yani telefonu eline alan, mesaj atan bir şekilde para aldı. Yani burada bir rahatlama oluştu bana sorarsanız. Ondan sonra ve pandemi sürecince işte kapanmalar oldu biliyorsunuz. İnsanlar biraz daha relax alıştılar. Yoğun bir çalışma temposundan biraz şey yapınca yani biraz bir rahatlamanın vermiş olduğu bir e, süreç var yani devam. Ondan dolayı ama yani esnaf olarak herkes işini doğru düzgün yapınca hani derler ya ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Ayağımızı yorganımıza göre uzattığımızda alacak verecek dengelerini sağladığımızda emin olun kriz denen bir şey yok. Çünkü gelir ne kadar biliyorsunuz yani çok çok iş anlamında yüzde yirmi düşer. Maksimum düşsün yüzde otuz. Yani bunu zaten artı eksi olarak fonlamamız lazım. Burada doğru fonlamayı yapan, işini e, oturtturabilen esnaf bir şekilde e, çok sistemli bir şekilde e, yürüyor ve gidiyor. Yani ve bu dönemlerde mesela kriz dönemlerinde bakın güçlü esnaflar bu kriz ortamlarından daha daha güçlü olarak piyasaya tekrar geri dönerler. Daha daha güçlenirler. Ama e, biraz daha böyle e, hani e, gevşek esnafımız veya e, hani biraz daha e, işini sağlam tutmayan, e, ekonomisine bakmayan, üç lira kazanırken beş lira harcama yapan, işte gelir gider tablosunu ayarlamayan, ayarlayamayan esnafımız da e, burada biraz daha e, şey yapıyor. Yani zorlanma yaşıyor. Mesela devletin vermiş olduğu krediler, ödemeler, şunlar bunlar. Hani biz bu parayı hiç ödemeyeceğiz geri diye düşünüyorlar. Bence böyle bir şey yok yani. O miktarı Verilen miktarı bir şekilde e, devlete e, taksitler halinde ödenecek ki devlet burada da kolaylık sağlıyor ama tabii ki buna dikkat etmek lazım. Ee, yani bu alacak verecek dengelerini oluşturduğumuzda hani esnafımızın da ben zannetmiyorum yani e, bunalabileceğini. İşte dediğim gibi yani orada e, şu ön plana çıkıyor bana sorarsanız. Yani üç lira kazanırken beş lira harcamamalıyız. üç lira kazanıyorsak biz bir buçuk lira harcamalıyız. Yani şimdi herkes kriz var diyor şu an. Doğru mu? Herkes kriz var diyor, inanın. Şimdi biz araç aldık e, firmaya, e, şirkete araçlar aldık. İnanın üç ay sıra bekliyorsunuz. Şu an yazılsanız fiyat Samsun Fiat bir mod bayisinden. Şu an yazılsanız altıncı aya kadar zor araç buluyorsunuz. Samimi olarak söylüyorum. Buyurun arayın sorun. Yani bir diğer bir firmaları bilmiyorum ama yani e, hani alırken bile bekletiyorsunuz. Madem kriz var, var kriz diyoruz diyelim. E, bu kadar araçlar da pahalı. İşte seksen binlik araç e, yüz otuz bin lira olmuş diyelim. yüz kırk bin olmuş, yüz elli bin olmuş araçlar da yani yüzde kırk otuz işte e, modeline göre, ithalat durumuna göre zamlar gelmiş. E neden bu kadar o zaman talep var? Yani para var demek ki. Para varsa kriz var mı? Bence yok. Yani biraz e, hani ağlamayı kesip de işimize konsantre olsak, yani ne kadar ne yapabiliriz, ülkemiz için ne yapabiliriz, üretelim, üretmeye konsantre olsak zaten sıkıntımız kalmayacak ortada da işte bizim e, ağlamayı bir an önce kesmemiz lazım. Yani düştük ağlıyoruz, kalktık ağlıyoruz. Olacak bu tarz şeyler tabii ki olacak. Bu ülke ne zor zamanlardan geçti, Kurtuluş Savaşlarından geçti, darbelerden geçti. Her türlü şey atlattık. Yok dolar on lira oldu, sekiz oldu, yedi oldu, düştü kalktı. Yani bunlar işte ekonomi patladı, şu oldu. Ekonominin patladı falan bence bir şey yok. Yani araçları park ederken park yeri bulamıyoruz. Siz de aynı röportaja geldiniz. Araçla geldiyseniz park yeri bulabildiniz mi? Araçla gelmediniz. Araçla bir çıkın bakalım. Park yeri çok zor gerçekten. Hakikaten. Ondan dolayı çünkü araçlar masraf demek. Yakıtı, e, sigortası, kaskosu, ondan sonra yani bandrolü hep masraf bu. E, masraf nasıl karşılanıyor? Demek ki para var ki karşılanabiliyor yani. Yani ondan dolayı bana sorarsanız gerçek anlamda ciddi bir kriz yok. Veya kriz varsa bile ülkemiz hakikaten e, yöneticilerimiz çok ciddi anlamda bununla baş edebiliyorlar ve e, destek oluyorlar gerçekten. Tabii e, eksik yönlerimiz yok mu? Var. İşte dolar kuru malum sekiz lira oldu. Düşük olabilir. Yani şey yapabilir ama yani bu kadar kusur, hani derler ya kadı kızında da olur. Olur yani, o kadar da bakmamak lazım bana sorarsanız. Şu gibi ortamda virüsün işte çok ciddi olduğu, bütün dünyayı sarstı, ekonomileri patlattı şeyde bizde Türkiye'de ben çok ciddi bir şey görmüyorum. Her şeyden önemlisi şunu söylüyorum. Şimdi benim Amerika'da arkadaşlarım var, e, akrabalarım var, konuşuyoruz. Bir e, şey ya e, hastane tedavisi, tedavisi on bin dolarlardan on beş bin dolarlardan koronavirüs tedavisinden bahsediliyor. Türkiye'de şimdi bizim hastanelerimiz dolu. bir lira ödüyor muyuz?
Ödemiyoruz. Özel hastanelere gidiyoruz. Şahsi ihtiyaçlarımızın dışında, özel lüks tüketimlerimizin dışında yine bir şey ödemiyoruz. Yani bundan iyisi artık var ya, ya böyle e, ne yapmak lazım? Yani hastane kuyrukları eskileri, hani bilmiyorum yaşınız kaç ama bilirsiniz yani. E, eskiden ben iyi hatırlıyorum. Biz eski pazarcıyız. Şu an alışveriş merkezi işletiyoruz. Babam Alaçam'a pazara giderken sigorta hastanesinin oraya sabah bizi bırakırdı. Sabahın dördü beşi birimiz e, hasta kuyruğuna girerdi. Hasta kuyruğuna hasta çıkmadan birisi ilaç kuyruğuna girerdi. Şimdi eczacılarımız sağ olsunlar ayağımıza kadar getiriyor ilaçlarımızı. Yani daha ne olsun? Yani nankörlük de yapmamak lazım. Sonuçta e, yani devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Ciddi anlamda rahat bir ülkedeyiz. Her şeyden önemlisi bakın e, biraz uzattım galiba ama sadece bir örnek verip kapatacağım. Etrafımızı görüyorsunuz. Irak pert olmuş durumda. Suriye pert olmuş durumda. Hepsini bir kenara geçtim. Hadi onlar yani diğerleri Libya'dır, şudur budur. Hepsi tamam ama Libya'da özellikle takılıyorum. Libya dünyanın tek borçsuz ülkesiydi. Libya'da evlenen gence e, hükümet o zaman e, evine kadar her şeyine, beyaz eşyasını, mobilyasını düzüp veriyordu. Yani bu kadar zengin bir ülkeydi. Buna rağmen işte ağlamanın, zırlamanın, işte yok e, lider şöyle böyle demenin, itaatsizliğin sonu, mesela elektriğe para vermiyorlardı orada. Su bedavaydı. Araban var, belli miktar litreye kadar yakıt bedavaydı. Her şey bedava. Şimdi elektrik bulamıyorlar ki parayla alsınlar. Yani ağlamamak lazım, şükretmek lazım diye şey yapıyorum. Yani geçtiğimiz yirmi yıla baktığımızda, ondan önceki bir yirmi yılı ele aldığımızda, yani ifade özgürlüğünden tutun da bugün herkes çıkıyor birilerini eleştirebiliyor. Önceden nerede eleştiriyordun? Yani e, ifade özgürlüğünden olsun, sosyal ve ekonomik haklar olsun, sağlık sektöründe olsun, diğer yani en büyük nimet sağlık e, ve e, diğer şeyler. Yani devletimiz sağ olsun, Allah razı olsun, Allah devletimize zeval vermesin, yöneticilerimize de zeval vermesin. E, daha iyi olarak iyi sayılarını arttırsın inşallah diyelim. E, memnunuz yani, bizce kriz yok. E, devletimiz sağ olsun e, çok sistemli bir şekilde götürüyor ki şu an çok zor bir şekilde götürüyoruz. Nasıl? E, bütün dünyayla aynı anda savaşıyoruz. Halifelik e, rolünü üstlenmiş durumdayız eskisi gibi. Her yerdeyiz. Azerbaycan'dayız, Libya'dayız, Suriye'deyiz, Irak'tayız, Orta Doğu'dayız, Orta Asya'dayız. Avrupa aynı, Akdeniz'e el koyduk. Bak kimse ağzını açıp tek kelime edemiyor. Önceden Kardakkaya, bilmiyorum hadi yaşınız kaç bilir misiniz? Kardakkayalıklarında iki asker çıkarttığımızda Türkiye havaya uçuyordu. Oo, fethettik. Sanki Avrupa'yı fethettik. Viyana'yı kuşattık. Adam Akdeniz'e el koydu, kimsenin sesi çıkmıyor. Nerede bu millet ya? Soruyorum. Nerede bu millet yani? Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.